Cümleden hayırlı akşamlar. Ri-medya olarak yine karşınızdayım. Değerli dostlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Gelişmeleri takip ediyorum ve maalesef gündem tamamıyla sizin de bildiğiniz üzere koronavirüs. Sosyal medyalarda, haber kanallarında, neredeyse dizilerde dahi senaryo eklenmiş durumda ve insanları panik yapmalarına neden olmaktadırlar. Bu kadar yani abartılacak vaziyette bilmiyorum ama ve ben dahi Ri-medya olarak bir video çekerek bazı konuları açıklamak istedim. Neden diye sorgulamamız lazım devamlı. Neden diye sorgularsak devamı gelir. Araştırmalar yaptıktan sonra gerçekten bazı işaret fişeklerini görmüş oluruz. Ama sorgulayacak zamanımız olmuyor. İşten, güçten, ekmek parası kazanmaktan veya dertlerimizin derdiyle uğraşmaktan ya da borçlarımızı ödemekle uğraşmaktan veya hastalıklarımızla uğraşmaktan maalesef veya sinemadır, sosyal medyadır gibi şeylerle uğraşmaktan bu neden sorusuna fazla kurcalayamıyoruz. Kurcalayamadıkça da bizi yönetenler maalesef başarıyorlar. İnşallah başaramayacaklar. Türk milleti uyanıktır, akıllıdır. Müslüman Türk milleti diyorum özellikle. Çünkü İslam'da bilinir ki bir Müslüman bir defa sokulduğu yerden ikinci defa asla sokulmamalı. Peygamberimizin sahih hadis-i şerifidir bu. Yani Kur'an adı üstünde bir düzen, Allah'ın mesajları var. Biz maalesef Kur'an-ı Kerim'i sadece Kur'anlarda okuyoruz. Davetlerde okuyoruz. Yasin suresi vesaire diğer süreceleri okuyarak geçmişlerimize gönderiyoruz. Çok güzel ama hayattakilere bir şey gönderemiyoruz. Yani Kur'an'ı yaşamıyoruz. Buradaki neden temellerinden biri, sıkıntılarımızdan biri maalesef bize Allah'ın vahiy gönderdiği Kur'an'ı, elçi olarak gönderdiği Peygamberimizin sünnet-i seniyesini yaşayamıyoruz. Yine zaman söz konusu, yine dertlerimiz söz konusu vesaire. Ama böyle gidemez. Bir şekilde biz Bu durumdan kurtulmamız lazım. İşte tam silkelenecek bir çağdayız. 2020. 2020'ye girdik ve dolu dolu Ocak, Şubat, Mart derken 3 aydır farklı farklı hem ülke olarak hem dünya olarak sıkıntılara girdik. Yani tüm insanlık bir tehditle karşı karşıya. Yine neden diyelim? Neden böyle bir şey oluyor? Daha önce 10 dakikalık bir videom vardı. Eylül 2019 yılında çekmiştim. Orada 3 tane konu açıklamıştım. Birincisi 2020'de neler olacak başlığıyla sağlık, ekonomi ve dijital teknoloji üzerinde 3 konuyu açıklık getirmiştim. Ve 2020'de işaret fişeklerini anlatmıştım. Zaten böyle olacağı belliydi yani. Maalesef araştırma yapmadığımız sürece sadece medyanın algı operasyonlarıyla paniğe kapılıyoruz. Korkuyoruz. Hayat endişemiz oluşuyor. Acaba demeye başlıyoruz. Kafalarda şüpheler, soru işareti böyle gider geliyor. Yani huzursuzluk sendromu yaşamaya başlıyoruz bu sefer de. Zaten psikolojik sıkıntılar var insanlık olarak, toplum olarak. Yine neden diyorum. Neden? Çünkü sorgulamıyoruz ve medyaya gerçekten aldanıyoruz. Haber kanallarına baktığımız zaman maalesef çarpıtılmış, arka planını bilemediğimiz haberlerde doğrudan habere haklılık payı verip nasıl böyle olur veya işte yazıklar olsun veya hiç neden olarak sorgulamadan bunu niye böyle yaptınız diyerek yapan haber kanallarına haklılık veriyoruz neredeyse. Peki arkamda bir kitap var. Ay yıldızlı bayrağımızın arkasında bir kitap var. Şöyle bakalım bu kitapta ne diyor? Şöyle bir paraya format. 2020'de mali tufana, altının ve Bitcoin'in rekor yükselişine, Türkiye'nin lider ülke olmasına hazır olun. Bu kitap 2019'da yayınlandı. Ben aldım ve okudum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yazandan Allah razı olsun.
Ve aydınlattı. Zaten bu kitabı okuduktan sonra Eylül 2019 yıllarında videoyu çekmek durumunda kalmıştım. Yani 2020'de mali tufana diyor. Görüyorsunuz. Yani adam bir şeyler zaten biliyormuş. Zaten kitabın ismi Paraya Format. Yani ben burada şunu anlatmak istiyorum değerli dostlar. Virüs benim fikrim laboratuvar ortamında geliştirilmiş bir organizma. Yani bir şeylerin yeni bir düzenin kurulması için yapay bir şey. Ve insanlığı tehlikeye sokmak için yapılan bir şey. Allah muhafaza önce bizim sentetik gıdalarla, GDO'su değiştirilmiş ürünlerle, işte tarımsal ürünler, ilaçlamalar vesaire, çikolatalar, işte tatlı ürünler, çocuklarımızdan daha büyüklerimize kadar bu şekilde gıdalar tükete tükete önce bizim bağışıklık sistemimizi mahvettiler. Hastaneler zaten dosdolu. Kanser olanlar, sigara içenler, hep böyle bir bağımlılık. Ya tatlıya bağımlılık ya dumana bağımlılık, bilmem neye bağımlılık. Yani anlayabiliyor musunuz? Önce bizi alıştırdılar, zamanımızı yönetemeyecek hale getirdiler. Bağımlılık hale getirdiler. Sosyal medya bağımlılığı diye bir şey çıkmaya başladı son birkaç yıldır. Bende dahi bazen var yani. Neye yalan söyleyeyim. Onun için bazen kendimi disiplinize etmek için sosyal medya ile arama mesafe koymaya çalışıyorum ama beceremiyorum. İrademizi yani zayıflattılar. Bunun yanında sağlığımızı zaten bozdular. Ölüm oranları maalesef gerçeği yansıtmıyor. Daha fazla. Hastanede enfeksiyon kaparak ölenler, yani hastaneye yatmak dahi bize yakışmıyor. Emanet olan vücudumuza, ruhumuza bakamıyoruz değerli dostlar. Sonra ne oluyor? Ben arka planı ufaktan anlatmaya çalışıyorum. Küreselciler, yani Siyonizmler, Siyonizm boş durmuyor. Ne yapıyor? Yeni düzen, yani yeni bir dünya düzeni kurmaya çalışıyor. Hep bunları söylerler araştırmacılar, uzmanlar ama komplo teorisi denen bir cümleye sığınarak inanmak istemiyoruz. Şimdiki inanmaya başlıyoruz değil mi? Niye? Çünkü farkında mısınız? Daha 4000-5000 ölü sayısı var koronavirüsten ve Yıllardan beri böyle virüslerle mücadele eden dünya burada olağanüstü hal ilan ediyor, sokağa çıkma yasağı ilan ediyor. Neymiş efendim, aşısı yokmuş da ondan insanlar ölüyormuş. Ya anlam veremiyorum yani. Sebebi yine biziz. Şuursuzluğumuzdan kaynaklanıyor. Öz eleştiri yapmak lazım. İçinde kendimi de dahil ediyorum yani. Bizim biricik dinimiz var. En güzel dinimiz var. Temizliği emreden, ibadetleri emreden, her şeyin en doğrusunu anlatan Allah'ın mesajları var. Biz gidiyoruz bilmem ne medeniyetinden nedamet bekliyoruz yani. Olacağı buydu. Değerli dostlar, silkelenmemiz lazım. Yani şunu işaret etmek istiyorum. Parayı dizayn edecekler. Yani ekonomiye dizayn edecekler. Koronavirüs vakası daha olayın başlangıcı. Safları sıkı tutalım, ayrılmayalım. Birlik ve beraber olmaya çalışalım. Çünkü sonucunda yeni dünya düzeni kurmaya çalışanlar ulusları bozacak. Bunu hep söylüyorlar. Yazın. İnterneti yazın. Bir şekilde önünüze çıkacak yani. İnanmayın ama öğrenin o zaman. Belki aklınızda yer edinir. Ona göre tedbirimizi alırız. Koronavirüsten sonra neler olacak? O zaman söyleyeyim. Benim fikrim, araştırmalar sonucunda öncelikle Bitcoin veya Bitcoin gibi sanal para, coinler, yani altcoin'ler yükselişe geçecek. İnsanları coin almak zorunda bırakacaklar. Neden? Örnekleri var. Medyadan görüyorsunuz zaten. Çünkü paralar artık tedavülden kalkmaya başlayacak. Online sisteme başlıyoruz. Yakında 5G de girer ülkemize. Umarım felaketlerin fişi olmaz. Umarım hayra vesile olur. Ama zannetmiyorum. Çünkü radyasyonla da mücadele etmeye başlayacağız. Yani her geçen gün bizim beynimizi yapaylaştırıyorlar. Aklımızı bağlıyorlar. Şu ana kadar vücudumuz bağımlı haldeydi. Bundan sonra ruhumuzu bağımlı hale sokmaya çalışacaklar. Düne kadar cinlerle, perilerle bağlanmış diyorduk ya. Bunu bilimle yapmaya başladılar. Teknolojiyle yapmaya başladılar. Farkında mıyız? Değerli dostlar. Yapmamız gereken tek şey silkeleneceğiz.
Ve tövbe istiğfar edeceğiz. Ne yapmamız gerektiği konusunda istişareler yapacağız. Araştıracağız. En doğru bilgiye sahip olmaya çalışacağız. Yani gerçek bilgiye. Herkesin bir doğrusu var. O doğrular gerçek olmayabilir. Gerçek ayrı bir şeydir. Doğrular ayrı bir şeydir. Herkesin bir doğrusu var yani. Onun için değerli dostlar, dikkat edelim, tasarruf yapalım. Tekrar ifade ediyorum. Aşırı borçlanmayalım. Panik yapmayalım. Sonucu hayır olacak inşallah. İslam medeniyeti için sonucu hayır olacak. Bunlar kıyamet alameti ve bunları hayra çevirmek bizim elimizde. Tevbe istiğfar ederek, silkelenerek, ibadetlerimizi düzenli bir şekilde yaparak, sağlığımıza dikkat ederek, şuurlanarak, yani şurada olan epifiz bezimizi çalıştırarak, sentetik gıdalardan uzaklaşarak, organik beslenerek vesaire vesaire bu şekilde kendimize geleceğiz. Ve sonucu inşallah bizim lehimize olacak değerli dostlar. Ben inanıyorum. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın. Rabbim satanizmin, yani masonların, siyonizmin bütün planlarını bozsun. Rabbim ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Rabbim bütün insanlığa, bütün canlılığa yardım etsin. Bütün insanlığa hidayet versin. Hidayeti olmayanların şerrinden de bütün ümmet Muhammed'i korusun. Ben bu şekilde sonlandırıyorum. Dediğim gibi değerli arkadaşlar, Bitcoin konusunu araştırın. Çünkü ilerleyen zamanlarda elinizde bir birikinti olmasını istiyorsanız lütfen artık sanal parayı da özen gösterin. Araştırın. Sanal para için cüzdan açtırın. Bunu ifade edeyim bitmeden. Herkese selamlarla Ri-medya sunar. Hayırlı akşamlar.